Merhabalar, ben operatör doktor Mustafa Önder Uzun, Çorlu Vatan Hastanesi'nde kulak burun boğaz uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere bademcik enfeksiyonundan bahsetmek istiyorum ya da bademcik ameliyatından. Çok sık bademcik enfeksiyonu geçiriyorsanız, ateşiniz oluyorsa, uykuda solunum durması gibi şikayetleriniz varsa bu sizde de olabilir, çocuğunuzda da olabilir. O zaman aklınıza bir bademciklerle ilgili bir soru işareti gelmesi gerekiyor. Ve eğer bizlere gelirseniz bademciğinizin büyüklüğüne ya da geçirdiğiniz enfeksiyona bağlı olarak yaptığı tıkanıklığı ve size yaptığı zararı tespit edebiliyoruz. Bu zarar ne oluyor? Bir, en başta vücuda yeterli oksijen girmediği için vücudun gelişimini ve günlük performansınızı etkileyebilmekte ya da çocuğun gelişimini etkilemekte. Bu boy ve kilo uygun olarak yaşıyla uygun bir boy ve kilosu olmayabilir ve sürekli enfeksiyon geçirdiği için sürekli antibiyotik kullanımı vücuttaki verdiği zararlar malum. Eğer biz muayenemizde bademcikleri çok büyük ve çok sık enfekte görürsek ameliyat prosedürünü başlatmaktayız. Operasyon hakkında kısaca bilgi verecek olursa yaklaşık yarım saat gibi bir sürede genel anestezi altında dediğimiz narkoz tekniğiyle hastaya hangi prosedür uygunsa ona göre ameliyatımızı yapmaktayız. Amacımız ne? Çok sık antibiyotik kullanmadığı ve hastanın rahat nefes alabildiği, uykusunda kaliteli bir uyku geçirebildiği ve vücut gelişmesinin sağlam olduğu bir bireyi topluma katabilmektir. Eğer bu konuda bir şüpheniz varsa buyurun gelin, yardımcı olmaktan sevinirim. Teşekkür ederim.